Geçici iş göremezlik ödeneği nedir? İş kazası, meslek hastalığı, hastalık ve analık sigorta kollarından istirahatli bulunan sigortalıya iş göremediği günler için kurumumuz tarafından ödenen parasal yardımdır. İş kazası, meslek hastalığı ve analık türünden alınan raporlarda iş göremediği gün sayısı kadar ödenir. Hastalık türünden alınan raporların 3. gününden başlamak üzere her gün için ödenmektedir. Geçici iş göremezlik ödeneği halk arasında rapor parası olarak bilinir.